Bir ok. Yaydan nasıl çıkarsa öyle fırladı karanlık yüzbaşı. Bilmiyorum ama gözlerindeki o nefreti kayalar görse kayalar erirdi. Ömrümde ilk kez karanlık yüzbaşının gözünü ayırmadan üzerine doğru koştuğu o teröriste acır gibi oldum. Hiç kolay bir ölüm olmayacak dedim kendi kendime. Hem de hiç.
Okan! Okan! Okan komutan nereye gidiyor? Ne yapıyor Okan? Cevap ver!
Bilmiyorum komutanım. Tüfeğini bana bıraktı, koşmaya başladı.
Umay! Umay duyuyor musun beni Umay? Umay indir.
Komutanım, karanlık yüzbaşı bekleme emri verdi komutanım.
Allah kahretsin. Boran, Timur hemen uçun komutanı korumaya alın. Hemen hemen hemen. Umay. Umay kaç kişiler?
3 kişi komutanım. İkisi geri çekildi, üçüncüsü o hatta ilerlemeye çalışıyor.
Tepedeki ikiyi indir. Diğeri komutanın.
Anlaşıldı komutanım. Hadi. Çıkar şu lanet kafanı. İşte böyle.
Okan komutan nerede?
Çakalın peşine gitti.
Ah! Umay silahı çalış.
Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban senin.
O benim kardeşimdi. O benim kardeşimdi. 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 O benim kardeşimdi.
Komutanım. Komutanım. Ne oldu şerefsiz?
Alan temiz komutanım.
Sinan. Heh. Komutanım, terörist grubun üstünden çıkanlar.
Boran!
Buyurun komutanım.
Şunu bir kurcala bakalım. Ne çıkacak içinden?
Emredersiniz komutanım.
Küçük şehidimizi Bakşı Ata'nın çadırına aldık.
Bakşı Ata'nın çadırına mı? Oraya mı koydunuz?
Kendisi istedi yüzbaşım. İkindi öğlende defnedeceğiz.
Biz çok üzgünüz.
Biliyorum yüzbaşım. Ama biz alıştık artık. Biz çocuklarımızı herkese kurban vermeye alıştık. Her defasında ciğerimiz parça parça kopuyor. Ama elimizden gelen bir şey yok yüzbaşım. Yok.
Buna alışmayacağız. Duyuyor musun beni ha? Çocuklarımızın gök ekinler gibi biçilmesine alışmayacağız. Biz kazanacağız. Sonunda biz kazanacağız.
İnşallah yüzbaşım.
Komutanım.
Ne oldu?
Yine o yılan herif.
Kim?
Boran tableti karıştırırken direkt bağlantı kurdu. Boran!
Tahminim doğru çıktı. Bak yüzbaşıymışsın.
Benim de tahminim doğru çıktı. Sen de su katılmamış.
En yüksekte kim vardı yüzbaşı? Hı? Merak ediyorum. Piyango kime çıktı?
Üç adamını merak etmiyor musun peki? Çakallar onların leşlerini yemek için geceyi bekliyorlar. Sen alsana onları. Hem biraz yüz yüze de konuşuruz seninle ha?
O üç adamın benim için hiçbir değeri yok yüzbaşı. Ama onların senin için bir değeri var mı yüzbaşı?
Benim zamanım kıymetli yüzbaşı. Dinle. Bu çobanları, bu köylüleri istiyor musun? Anlat. Sana önerim şu. Son derece basit bir öneri. Adamlarını da al buraya gel. Kuzu kuzu boynunuzu ipe uzatın. Ben de bu çobanları çadırlarına tekrar göndereyim. Ha? Ne dersin? Düşün yüzbaşı. Eğer bunu yapmazsan oraya gelirim adamlarını da, seni de, o kutsal saydığınız çadırları da yerle bir ederim. Hepsini yakarım, yıkarım. Kadınlar, çocuklar, atlar, koyunlar, köpekler, kediler, tavuklar ne varsa hepsini yakarım yüzbaşı. Hepsini yakarım. Bu arada ben her akşam yemeğimi 8.30'da yerim. Yanında da 2 kadeh. Bu da yaklaşık 1,5 saat sürer. Yemeğim bitene, kadehim boşalana kadar size süre. Yüzbaşı! Yoksa cehennemde olursun. Binbaşı.
Komutanım, emirleriniz.
Komutanım.
Ercan, sivilleri uzaklaştır.
Emredersiniz.
Geç.
Komutanım bir karar vermelisiniz. Ne yapacağız? Komutanım.
Oğuz Timi.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Mevzileri bırak. Herkes karşımda toplansın. Oğuz Timi! Mevzileri bırak! Herkes karşımda toplansın! Dokuz Oğuz toplan! Yiğit.
Oğuz! Rahat! Hazır! Tüfek! Yüksek tutuş!
Oğuz Timi, helikopterlere bakmayın. Bana ne yapacağımı soruyorsunuz. Ben Yüzbaşı Batur Karanlık. Ben o helikoptere binmeyeceğim.
Allah'ına kurban senin.
Ben o helikoptere binmeyeceğim. Oba halkıyla konuştum. O 7 çoban hayatlarında hiç büyük şehre gitmemişler. Hiç yeni ayakkabıları olmamış. Hiç hastane görmemişler. Hiç. Hiç lokantada yemek yememişler. Hiç sevgililerine yüzük almamışlar. Hiç. Ve şimdi sırf o it bizi ele geçirmek istiyor diye asılmak üzereler. Bana ne yapacağımı mı soruyorsunuz? Ben o helikoptere binmeyeceğim. Bunu tüm soydaşlarım için yapacağım. Bunu bütün Türkler için yapacağım. Bunu öcümüz için, savaşımız için yapacağım. Bunu daha birkaç saat önce gök bayrak için canını veren küçük şehidimiz için yapacağım. Karargâhtan aldığım emir sizlerle birlikte o helikopterlere binmek ve karargaha Ankara'ya geri dönmek. Oğuz Timi, şimdi bana kararınızı söyleyin. Herkes istediğini yapmakta özgürdür. Asla komutanım!
Her zaman seninleyiz komutanım.
Başlayalım komutanım. Tabii ki seninleyiz komutanım.
Gidip işimizi yapalım komutanım.
Emredersin komutanım.
Emredersiniz komutanım. Siz o helikoptere binin deseniz bile o helikoptere binen Yaşar erkek koyun kellesi kasap camına yaraşır komutanım. Ölümden korkan ölemesin. Biz sonuna kadar sizinleyiz komutanım. Emredin komutanım.
Gitmeyecekler.
Duydun mu yüzbaşımı? Gitmeyecekler.
Allah yardımcıları olsun. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Komutanım, helikopterler bölgeye sorunsuz indi. Birazdan tahliye başlayacak.
Sağ ol astsubayım. Helikopterler indi ama benim içimde kötü bir his var.
Hoş geldin Emin Yüzbaşım.
Seni görmek ne güzel karanlık kardeş. Ben size hep derim yüzbaşı, emekli olak, böyle bir çadıra yerleşek diye.
Buralar da güzel yüzbaşım. Buralar da bizim. Ama ben bugün emekli olmuyorum.
Yüzbaşım? Vay topraklar başıma. Sen gelmirsen.
Aynen öyle Emin kardeş. Ne ben ne kardeşlerim.
Batur emir aldın bak.
Uzun bir hikaye bu. Ama burada kalmamız lazım. Yapacak bir işimiz var.
Kan töktüler değil mi? Sen buradan giden de sırtlan gibi hemen başlarına çökecekler değil mi?
Tas tamam öyle.
Daris helikopteriyle gelmedik karanlık. Bunlar nakliye helikopteri bilirsen.
Biliyorum Emin. Senden bir şey isteyecek değilim.
Size aparmamı istediğim bir yer var mı?
Helikopterle olmaz. Elinde rehineler var. Geldiğimizi duyarsa hepsini infaz eder.
Ama
Siz rotanızı bozmayın. Riske girmeyin, geri dönün. Elinizdeki tüm mühimmata ihtiyacım var. Hepsine.
tamam. Ancak başka yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Var. Bize katılın da hep birlikte bir yemin tazeleyelim.
Hay sen yaşa karanlık.
Yüksek tutuş! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı pençemle ezerim. Düşmanı pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Türkistan'da. Türkistan'da. Turan'da. Turan'da. Her zaman her yerde. Her zaman her yerde. Hazır.
Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Dikkat.
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.
Allah Türk komandosunu korusun. Amin.
Kimse operasyon merkezinden ayrılmasın. Emir Astsubay'ını arayın. Derhal Bozkır Paşa'yla görüşmem gerek.
Emredersiniz komutanım.
Vay be. Oğuz. Herkes hazırlığını yapsın.
Emredersiniz komutanım.
Yiğit, Ercan.
Haydi. Oğlum bayağı bir şey var ya.
Şişt Yaşar. Amma yükseldim be oğlum.
Estağfurullah komutanım.
Ben o keçi koyun işlerine takıldım abi ya. O neydi oğlum öyle? Kızılderili misin lan sen?
Estağfurullah.
Gerzek.
Ben çok cinsiyetçi buldum ama.
Cinsiyetçi? Yok komutanım o... Ben ne demişim komutanım?
Daha ne diyeceksin Yaşar? Neydi o erkek koyun falan? Söyle bakayım bir daha.
Erkek koyun kellesi kasap camına yaraşır komutanım.
Ha işte o. Sen niye ayırıyorsun öyle kadın erkek falan?
Yok ben ayırmak gibisine değil. O benim rahmetli ebemin... Yok rahmetli ebemin bir söylediği bir söz. Hani kahramanlık şeysi ancak öyle olur, olabilir gibisine bir manada.
Ya sen diyorsun ki sadece erkekler kahraman olabilir. Biz neciyiz burada Yaşar Bey?
Yok öyle değil. Ya Allah benim belamı vereydi de ben şu ağzımı açmayaydım ya.
Evet astsubayım, ben de çok eril buldum. İrite oldum çok. Yani açıkçası ben bu cinsiyetçi dilden dolayı çok kınıyorum ve sizden özür diliyorum. Çok kınıyorum hem de Yaşar.
Pislik herif. Vallahi pislik herif.
Ya Okan kardeşim, Boran komutan tam olarak neye kınıyormuş?
Yaşar, bez getirin diyor.
Çok ayıp.
El bombalarını unutmuyorsun erkek koyun.
Ayıp lan Yaşar. Ayıp oğlum. Biz hangi çağda yaşıyoruz ya?
Ya arkadaş, Okan kardeşim bunlar ne diyorlar ben hiç anlamadım ha.
Alış artık Yaşar. Bu grubun en düşük IQ'su sende. Bizimkini de düşürüyorsun.
Bırak lan. Siz atasözünden ne anlarsınız la? Bilgisayar bebeler.
Zaman doldu Tara. Görüyorsun ya, ortalıkta ne bir helikopter, ne bir asker, ne de başka bir şey var. Sessizliği düşün. Şu lanet olası sessizliği düşün Tara. Şu lanet olası kuş uçmaz kervan geçmez yerde tek insanda tek varlık da benim. Duyuyor musun beni? Sessizliği düşün. Alış. Sessizliğe alış. Çünkü seni uzun bir sessizlik bekliyor. Evet. Nasıl öldüklerini görmek istiyorum. Hadi başlayalım. Bu ne böyle? Ne bu? Ha? Bak böyle aval aval. Ne oluyor bir bak hadi. Bu atlar da nereden çıktı böyle?
Bunlar kaçmıştı. Başıboş atlar işte.
Hepsi mi başıboş? İyice bakın hadi.
Hiçbir şey yoktu. Sadece atlar.
Ha. Ha. Umutlandın mı? Ha? Ne sandın? Türkler atlarıyla, kılıçlarıyla gelecekler, sizleri kurtaracaklar mıydı yani? Ha? Bak, bu iyiydi işte. Bu çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi.
Lanet olası. Umay, sadece iplere çalış. Hepsi serbest kalmalı, hepsi.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, her yer karanlık.
Hadi ağır silahlarınızı sıkın. Makinalarla. Hadi. Hepsini gebertin. Hepsini öl istiyorum.
Oğuz, bulun şu namussuzu, gözünüzü dört açın.
Tamam korkmayın. Biz Türk askeriyiz. Artık kurtuldunuz.
Şu tarafa gitti. O şu tarafa gitti. Terör başı şu tarafa gitti.
Yiğit!
Söz arkadaşım söz.
Buralarda Ecel sen misin? Öyle mi? Ha? Konuşsana lan! Ha? Buralarda Ecel kim?
Komutanım.
Ha? Burada ölüm kimmiş? Konuşsana lan! Kimmiş burada söyle!
Komutanım.
Ha? Ecel kimmiş söyle konuş! Ha?
Komutanım. Az da olsa sağlam kalması lazım o şerefsiz.
Ha?
Komutanım.
Paketle.
Kalk. Kalk!
Yürü. Yürü dedim sana.
Kaç! Rahat! Oğuz Timi, 10 dakikaya boşaltıyoruz. Hızlı olun. Hem pislikleri temizleyin. Okan, şuna da bir zincir bul. Sıkı bağlayalım, kaçmasın.
Emredersiniz komutanım. Kalk.
Etrafta mühimmata dair ne varsa toplayın.
Yürü.
Her şeye ihtiyacımız olabilir.
Yürü.
Sen de.
Komutanım.
Yürü. Dikkatli.
Emredersiniz.
Yaşar! Gel hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.